Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, nereye kaçtıklarını <laughs> anlamadım. Onlara semizotu getirmiştim aslında. Şimdi gelirler. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar. Annem iş gelen. Onun sesini duymuşlar. O yüzden hepsi koşturmuş. Ve şöyle bir çuval dolusu semizotu getirdim. Şöyle onlara bir atalım. Şu tarafa. Evet, bunlar dışarı saldıklarımız. Gördüğünüz gibi. Sizlere birazdan içeridekileri dağıtacağım için onları da göstereceğim. Evet. Evet, Hint kırması. Takipçilerim çok seviyor. Biri bu. Şu, biri de şu işte. Siyah da vardı. Şu. Şu beyaz. Hemen şu kahverengi. Şuradaki. İşte bu da Hint kırması. Her sene kesin gurk bunlar arkadaşlar. Bu. Minik Plymouth. Bakın arkadaşlar, bu tavuktan aldığım yumurtalardan çıkanlar. Özellikle çoğaltmak istemiştim. Küçüklerden de var ama küçükler bakın ta neredeler. Yanaşmıyor. Onları da gösterirdim. Evet, yiyebilirsiniz. Şimdi birazcık Lohman sendilere atalım. Bir dakika bekleyin.
Hayır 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 hayır, çıkmak yok. Evet, Plymouth horozumuz da onlarla kalıyor. Şuraya bakalım. 3 yumurta. Şu tavuğumuzun altında da vardı herhalde. O da yumurtlayacak. Şöyle gördüğünüz gibi. Tamam. Gidin yiyin. Biraz mavicilere atalım. Bir dakika. Çuvaldan alması zor oluyor biraz. Çekilin. Hayır. Dışarıdakiler de girmek istiyor. Sonra kavgaya tutuşacaklar. Girmek yok. Evet, mavicilerimiz de yedi. Bol bol yeşillik, şu küçük civciv. Girmek yok size. Yok yok. Durun. Şuraya da biraz atalım ki öyle hepsi de yiyebilsin. Evet. Bunlara da attım. Yeterli miktarda. Bakın tosuncuğu hatırlarsınız. Tosuncuktan aldığım yumurtalardan çıkan et Hint kırması horoz. Şimdi bir diğerlerine de atalım. Evet, burada da var. Durun. Evet, sizlere de attım. Gördüğünüz gibi karışık buradakiler arkadaşlar. Mavici var. Plymouth var. Hint kırması var. Normal benim yumurta tavuklarımdan var. Hint var. Şimdi. <laughs> Evet. Şu fayumiler ortalığı ayağa kaldırıyor arkadaşlar. <laughs> Horoz oldular da tavukları rahatsız ediyorlar. Bakın horozları buraya kapadım. Sizlere onları göstereyim. Ah. Bakın. Dördü de burada. Tabi lider bu. Şu an yemek yiyen gördüğünüz gibi. Diğerlerini yanaştırmıyor. İkisi kalacak. İkisini satacağım. Çünkü 4 tane fazla. Evet. Bunları da verdik yeşilliğimizi. Semizotunu. Şimdi Hintlere gidelim.
Gel. Gel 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 gel. Gelin. Dur. Ah. Ah. Yedirsene. Bu da beyaz Hint tavuğu da. Abo. <laughs> İspenç bir vurdu gördünüz. Garibim ya. Küçücük ispençi niye vuruyorsun? Bak. Diğerleri yesin diye oraya attım. Yine beyaz Hint peşine koştu. Evet, bunlar Hintlerin. Bakın. Bunlar da kardeş zaten, renklerden belli. Neyse ki tamam. Bakın beyazlardan şu mavici zaten ayaklarından belli. Şu kabın içindeki. Şöyle bir yaklaştırayım. Evet, o mavici bakın. Ayakları zaten belli ediyor renginden. Şu iki beyazla şu beyaz Hint. Şu da Hint. Şuradaki Hint'in annesi babasını göstereceğim sizlere. Şimdi onları da biraz atalım. Hintlere de. Evet, o tek renkli Hint'in annesi ve babası bunlar. İşte bu. Anne bu. Baba da bu. Gel. Neden inmiyor acaba? Evet, beyazlara da atalım. Bir dakika. Dur. Allah. Şu kapılarda da. Hadi sizler de yiyin. Evet, beyazları da attık. Onlar da yesin. Şimdi kalanını da dışarıya dökerim arkadaşlar. Az bir şey kaldı zaten. Ama şuraya biraz daha atayım çünkü bunlar bayağı bir kalabalık. Şunlardan da biraz yakın çekim yapayım sizlere. Mesela koşinlerim var. Isabel koşinler. Gördüğünüz gibi.
Zaten şu ispenç kırmasının altına eklemiştim yumurtaları. Şöyle bir yakından çekeyim onları da. Evet. Bir horoz bir de tavuk olacak. Çok mutluyum. Maşallah. Bir tane daha ispenç olacak bunların kardeşleri. Ha işte. Yok, buraya biraz daha yeşillik atmam gerekiyor. Çünkü bakın kovalıyor Hintler. Fayomilerin tavukları. Biri bu. Bir tane daha olacak. Zaten iki tanelerdi. Biri nerede olabilir acaba? Ha, dışarıdaymış arkadaşlar. Ha. Orada. Şöyle bir yaklaştırayım. Su içiyor bakın. Zaten iki taneler. Evet. Bunlar alttan içen Hintler. Bendekilerle hiçbir şekilde Hint kanı, Hint bağı yok. Onlar babamın kendi getirdiği Hintlerden. Yurt dışından çıkan yumurtalardan. Bu da öyle. Bakın şu da maşallah bacaklar böyle leylek gibi. Evet, yiyorlar. Beyazlardan iki tane. Biri horoz bunlardan. İspençlerden. Evet, yiyebilirsiniz. Heh, heh. Evet maşallah. Koşinler çok tatlı değil mi arkadaşlar? Evet, geri kalan çuvalda az bir şey kaldı. Şunu da şuradan şuraya bir silkeleyeyim. Şöyle yukarıdan çekeyim. Videomu sonlandırayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda da tavuklarımıza semizotu verdik. Biliyorum uzun bir aradan sonra video çekebildim ama sebebini zaten soran takipçilerime anlattım. Evet ama umarım videonuz hoşunuza gitmiştir. Evet arkadaşlar, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.